Pakistan'da üç gün önce Taliban tarafından gerçekleştirilen Peşaver'deki okul saldırısının ardından askıya alınan idam cezasının tekrar uygulanacağının açıklanmasıyla iki terör zanlısının idam edildiği bildirildi.
Ya kardeşim, idamla falan olmaz. Eğitimle olur. Eğitim, eğitim. Pakistan Darwinist materyalist eğitim veriyor. Allah yok diyor okullarda. Peygamber doğru söylemedi diyor. Öyle oldu mu asarak keserek bir şeye varamazsın. Bu yol yol değil. Sevgiyle, merhametle, şefkatle, iman hakikatleri Kur'an mucizesiyle olur. Darwinist materyalist eğitimin durdurulmasıyla olur. Bunlar düşünmüyorlar. Allah bu belaları niye veriyor? Bu fitne niye çıkıyor? Bu karmaşanın kökeni nedir demiyorlar. Yani huzur içinde yaşayabilecekken değil mi? Bela içinde yaşıyorsun. E demek ki belayı celbedecek bir şey var. Bu işte Darwinist materyalist eğitim. Bu kalkmadıktan sonra felaketler dünyayı sarmaya devam edecek. Allah'a meydan okuyan bir üslup kullanılıyor orada. Haşa. Ve bütün dünya çapında, bütün okullarda yapılıyor bu. Allah yok diyor adamlar. Darwin'in dedikleri doğru diyorlar. Tesadüfen yaratıldınız diyorlar. Bu Allah'ın gücüne gider. Ve o yüzden dünyada betbereket kalmadı. Her yeri kan, bela, acı sardı. Ve gittikçe tırmanarak devam ediyor. Söz dinlesinler, bundan vazgeçsinler.
C I A bir açıklama yaptı. E, terör örgütü liderlerine öldürülmesi, suikast düzenlenmesi terörü daha da arttırdı dedi. Siz her zaman söylüyorsunuz bir lider gidiyor, başka bir lider geliyor. Fikirle mücadele edilmesi gerekiyor.
Tabii canım, mesela Usama Bin Laden'i öldürdüler. Adamlar delirdi. On misli daha güçlendiler.